Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sonbaharın gelmesiyle çiçekleri solan ve yaprakları yumuşayan menekşe bakımı nasıl olur? Tüm püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Sonbaharda menekşelerin yeniden çiçek açabilmesi için toprak değişimi nasıl yapılır ve menekşeler için nasıl bir toprak seçilmesi gerekiyor? Sizlere bunu tüm püf noktalarını göstereceğim ve videonun sonuna doğru menekşeler yapraktan nasıl çoğaltılır bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Sevgili yabancı takipçilerim, sizlere müjdeli bir haberim var. Artık kendi ana dilinizde benim YouTube videolarımı sesli olarak dinleyebileceksiniz. Sizlere videoyu kendi ana dilinizde nasıl sesli izleyebileceğinizi göstermek istiyorum. Bu sadece örnek bir videodur ve şu anda sadece İngilizce ekli. Zaman içerisinde birçok yabancı dilde seslendirme özelliğini aktif hale getireceğim. Sizler için hazırladığım demo videomda bunu adım adım gösterdim. Buradan takip edebilirsiniz.
Bugün sizlere yaprakları sararan ve çiçekleri dökülen orkideleri nasıl kurtarabileceğimizden bahsedeceğim.
İlk olarak ayarları tıklayın ve daha sonra Audit'a tıklayarak İngilizce seslendirmeyi seçin.
Orkideler mantar hastalığına yakalandıkları zaman bu şekilde yaprakları hızla sararmaya ve dökülmeye başlar. Çiçek dalı da
Daha sonraki zamanlarda bu bölümde birçok farklı dilleri de mevcut olacaktır.
Drops its flowers quickly, especially in stem fungus. The fungus starts from the inner part of the trunk, and in these cases, the roots of the orchid are
İlk yapmanız gereken çiçekleri solan menekşelerin üzerindeki çiçekleri çok uzun süre bekletmeden toplamak.
Solan menekşe çiçeklerini topladım. İkinci yöntem menekşelerde yaprak budaması yapmak. Yaprak budarken yaşlanmış, solan ve sararan yaprakları kesiyoruz. Bu işlem menekşenin daha hızlı çiçek çıkarmasını kolaylaştıracaktır. Menekşenin yapraklarını budadım. Şimdi üçüncü ve en önemli püf noktalardan bir tanesi menekşe toprağına doğal gübreler katmak. Bunun için sizlerle bir tarif paylaşacağım. Hem yeni ekeceğiniz menekşe toprağında kullanabilirsiniz, hem de bu şekilde, e, ekili olan toprağa da ekleyebilirsiniz. Bu yöntemde ihtiyacım olan yumurta kabuğu. Yumurtanın kabuklarını kırıyorum. Kırdığım yumurtanın kabuklarını beyazları iyice çıkıncaya kadar çeşmede yıkadım. Şu anda yumurta kabuklarının içi temiz ve bunları güneşte kurutacağım ya da fırında da kurutabilirsiniz. Bu yumurta kabukları daha önceden güneşte beklettiğim ve kuruttuğum yumurtalar. Bu yumurta kabuklarını robotta toz haline getireceğim. Yumurta kabuğu içerisinde bol miktarda kalsiyum var. Her bitkinin mutlaka kalsiyuma ihtiyacı olur. Özellikle evde yetiştirdiğiniz bitkilerde toprağı zenginleştirebilmek için bu tarz gübreleri kullanmanızı tavsiye ederim. Bitkinizin daha hızlı büyümesine, yaprak ve çiçek çıkarmasına yardımcı olacaktır. Şimdi toz haline getiriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olup destek verebilirsiniz. Videolarımda artık sesli anlatım özelliği de eklenmiştir. İngilizce ya da birkaç farklı dilde videolarımda sesli anlatım artık mevcuttur. Bu yüzden videonun sesli özelliğini kullanmayı unutmayın.
Menekşelerde dördüncü önemli püf nokta, menekşelerde saksı seçimi nasıl olur ve menekşe nasıl sulanır? Bunları paylaşacağım. Menekşenizin ekili olduğu saksının altı mutlaka delikli olmalı ve ikinci saksı kullanmalısınız. Su verdiğiniz zaman bu deliklerden mutlaka süzülüyor olabilmesi gerekiyor. Bu menekşenizin büyümesini hızlandırır. Menekşeleri sularken dikkat etmeniz gereken gövde kısmına su değmemesi gerekiyor. Çünkü bu tarz sulamalarda menekşe hızlı bir şekilde yaprakları çürür ve solmaya başlar. Bu yüzden menekşeyi sularken hiçbir zaman üstten sulamanızı tavsiye etmem. Ve menekşeye su vermeden önce suya ihtiyacının olup olmadığını anlamak için toprağına dokunun. Eğer toprağı bu şekilde kuru ise sulama zamanı gelmiş demektir. Menekşe toprağını zenginleştirebilmek için yumurta kabuğu tozunu kullanacağım. Yumurta kabuğunda bol miktarda kalsiyum var. Yumurta kabuğundan bir kaşık menekşenin üst toprağına bu şekilde döküyoruz. Daha sonra kaşığın arka kısmıyla toprağı karıştırıyorum. Bu şekilde yumurta kabuğunun toprak ile karışmasına yardımcı oluyoruz. Ve böylelikle her sulama zamanında menekşe vitamin ve mineral desteğini sağlamış olacağız. Menekşeye suyu her zaman saksının içerisine dökerek veriyorum. Böylelikle menekşelerde herhangi bir gövde ve kök çürümesi meydana gelmiyor. Suyu yavaş yavaş toprak çekerek yeterli suyu almış oluyor. Menekşe toprağının mutlaka yeterince nemli olması için ıslatmanız gerekiyor. Bu tarz sulamalarda gövde fazla su çekerek çürüme meydana getirebilir. Bu yüzden saksının altından su verirseniz yavaş yavaş suyu çekecektir. Sizlerle bu menekşelerimin son halini de paylaşacağım. Ve hemen sonrasında sonbaharda menekşelerde nasıl bir toprak seçmemiz gerektiğini göstereceğim.
Sizlerle şimdi sonbahar ayında menekşeler için nasıl bir toprak seçimi yapmamız gerektiğini paylaşacağım. Toprağını değiştireceğiniz menekşenin saksısının çok büyük olmaması gerekiyor. Büyüklüğü bu şekilde olmalı ve altı mutlaka delikli olması gerekiyor. Toprağımız için ilk olarak yumurta kabuğu, kil bilyesi ve perlit ve normal çiçek toprağı kullanacağız. Toprağın suyu süzebilen ve nem tutma kapasitesi yüksek olan bir toprak olabilmesi için bütün bu toprak çeşitlerini karıştırmamız gerekiyor. Özellikle perlit toprağı havalandırır ve bitkinin daha hızlı köklerinin büyümesine yardımcı olur. Bu yüzden perlit döküyorum. Ve hepsini şimdi karıştırıp sizler için ideal bir çiçek toprağı hazırlamış olacağız. Çiçek ekerken drenaj oluşturabilmesi için saksının en altına kil bilyesi koyuyoruz. Ve daha sonra hazırladığım torflu toprağı da üzerine koyuyorum. Menekşeyi saksısına ektim. İlk suyunu veriyorum. İlk suyu verirken üstten vereceğim. Çünkü toprak çok kuru ve toprağın aşağı çökebilmesi için suyu ilk olarak üstten veriyorum.
Ve daha sonraki zamanlarda sadece saksının altına su koyarak menekşenin su ihtiyacını karşılamasına yardımcı olabilirsiniz. Aynı yöntemle ektiğim ve büyüttüğüm bu da başka bir menekşem. Şu anda gayet sağlıklı ve canlı yaprakları var ve artık çiçek vermek için hazırlanıyor. Şimdi sizlerle menekşe yapraktan nasıl çoğaltılır tüm detaylarıyla göstereceğim. Beşinci püf nokta menekşeyi yapraktan çoğaltmak. Menekşeyi yapraktan çoğaltırken dikkat etmeniz gereken mutlaka yaprakların sağlıklı olması gerekiyor. Çoğaltacağınız yaprak sağlıklı olursa çok hızlı köklenecektir. Diğer bir püf nokta, küçük yaprakları değil ya da yaşlanmış yaprakları değil, ortalardan yaprakları seçiyoruz. Kestiğim menekşe yapraklarını şimdi uzun olan saplarını kesiyorum. Bu işlem menekşenin yapraklarının daha hızlı köklenmesine yardımcı olacaktır. Menekşeyi çoğaltmak için yine torflu bir toprak kullandım. Sizlere de tavsiye ederim. Yaprakları toprağın içerisine ekerken çok fazla yaprağın toprağın içine girmemesi gerekiyor. Bu şekilde tüm yaprakları ekiyoruz. Ve toprağın üzerine su püskürtüyorum. Bu işlemi menekşe toprağı kurudukça yapmalısınız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Altyazılar kısmından sesi eğer halen açmadıysanız hemen altyazı bölümünden seslendirmeyi açabilirsiniz. Ve yapraktan büyüttüğüm menekşelerimi sizlerle paylaşıyorum.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.